Tertemiz.
Ben bu ya ben
Neyi açtı?
Simit
Simit mi?
önce
açtı, simit
Abi
soğan
açtı.
Evet abi geliyor.
sokakta simit satılır.
aynen ben oradan aklımda şişeyle simit açacaktım, sonra bakacaktım aileye de.
Marsupilami. <laughs> Bu da bu nasıl yazılıyor?
İbrahim bence bitince bir açıklama yapsın yani.
Bunu oldu okunduğu gibi yazalım.
Sokaktan ne anlattı?
Açıklayacağım ya. Hepsini teker teker bilirlerdi ya.
Açıkla.
Söylemişlerdi de hatta.
Süperden ne?
Marsu Pilavı.
<laughs> Marsu Pilavı ne? Ya?
O ne mi?
Ben bilmiyorum Marsu Pilavı falan.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bu ne? Marsupilami ne ya?
Cidden bilmiyorsunuz mu?
Gerçekten bilmiyoruz mu?
Bilmiyorum abi, ben böyle bir şey ye- yemedim.
Ben
Yenir mi bu?
Yenir.
Marsu Pilavı.
<laughs> Marsupilam.
Hayır.
Çok tanıdık geliyor ya şu an.
Pilavı değil tutmaç, pilav ye.
Ha ben pilavı diye okuyorum bir saattir. Pilav, pilav değil.
Marsupilami.
Ye, yenmez mi? Arkadaşlar. Ben pilav diyorum.
çıkınca ben
Marsupilami ne ya?
ya tavşanı yemedi de Marsupilami yedi adam ya.
Marsupilami.
Abi.
<laughs> Marsupilami
Mehmet, Mehmet abi ben bilmiyorum gerçekten.
Nasıl ne demek ya?
Ben de bilmiyorum şu an.
Abi.
Bize sıra gelirse ben sizinkini açacağım direkt.
Yani bilmiyorum. Ay. İnşallah.
Burada beklerken bu arada şeyi resim çizebiliyorsunuz Uğur Böceği'ne.
Aa.
Evet çekiyor.
Arkadaşlar.
Hakem, hakem güzel bir şey çek kardeşim.
Allah inşallah.
Çekiyor torbadan. Round bir.
Ya. <laughs>
Pilavı.
Allah'ım yarabbim ya.
Abi bunu şimdi bu ne şimdi bu?
Çünkü Osman yok muydu o yayında?
Bu, bu kuyruk yağıyla yapılan bir pilav Osman.
Osman o
Bunu
Orzan
yayında, yayında yoktu.
bilmiyorum ben.
şöyle söyleyeyim. Mar Marsupilami'ye Marsu Pilavı dedi. O çizgi film var ya bir tane tutmaç. Konu bu.
Onu onu Allah Allah. Hı. Haydi bakalım.
<laughs> Ben de.
Of.
Ben bir...
Abi.
Evet şu an şu an oylama vakti bak. Şu an oylama vakti. Geliyor ekrana.
Ya Suat ya.
<laughs> Nasıl?
Bir şey düşünmüştüm <laughs> benim çizim yeteneğim bu kadar.
Tutmaç. Evet arkadaşlar Osman Osman tabağa yumurta
Ya ben... Bu ne? Osman yumurta yapmış.
Abi.
tabağa yumurta girmiş Osman.
<laughs>
Evet arkadaşlar altlarda yazıyor bak.
Abi.
Ünlem ünlem A B C D diye.
Ya iki üç kez fikir değiştirdim.
E, kendimize oy verebiliyor muyuz chatten Suat?
Süre yetmedi ya.
Verebiliyorsun. <laughs> Osman tutmaç bir oy al.
Abi. Fikir değiştirince biraz sıkıntı çıktı ya.
Ben Suat'ın çakması gibiyim benim.
Mehmet Aa Mehmet abi.
Ya Suat'ınki bir dakika.
Tam olarak aynı şeyi çizmeye çalıştım.
Suat'ınki şey değil mi? Patlamış mısır yapmış pilav diye.
Yuttu değil mi?
Bitti.
Mehmet abi.
Lapa olmuş o pilav yalnız ona.
Bak Mehmet abi farklı bir bakış açısı. Marsu pilavı. Yani Marsu'ya ait bir pilav. Marsu pilavı bak pilava gidiyor. Biz direkt içine yapmışız.
Aynen.
Ben de içine oturtacaktım. Sağın soluna pirinç yapacaktım.
<laughs> Sadece tabağı mı yetiştirin?
Yok, fikir değişti.
Yani o belliydi zaten.